Cengiz bir aşağılık bir adam mı? Benim hocam biliyorsunuz kaçtır bizim programlarda hep bu canlı yayınlarımızda adı geçiyor. He, bu Cengiz sonun eve geldi Ayşe ama öyle bir geldi ki yani inanılmaz gelmez olaydı keşke diyesi bir geliş eve. Geldi kendisi sarhoş şekilde eve girdi. Çocuklar uyuyor bizim 6-7 tane bebeğimiz var yalan mı? Doğru doğru. Altı yedi tane bebemizin içine odasına girdi. Kafa bir dünya sarhoş. Afedir Ayşegül Hanım, Burada söylenecek şey değil. Hep böyle kalburüstü konulardan konuştuk ama indirdi patronu. Şarıl şarıl bütün bebelerin üzerine işe de çocuklarım. Ooo. Oh. Ya konuşma Her şey of deyip durma konuşma oradan. böyle bir şey yapılır mı yani? Böyle bir rezalet böyle mi? Bir... Yalan Kendinle konuş ben mi sana başbakan mısın sen? Kendinle konuş. Ayşegül Hanım buradan bir Ayşegül. şey ziyafet etmek istiyorum. Şu anda çok mutlu bir anım var. Ben çok büyük bir aşk evliliği yaptım yanımda da kocamı getirdim. Kocam müsaade ederse tabii değil mi kocacığım izin Ayşegül verirsen bir, bir iki laf daha söylemek bir istiyorum. Kalan, bir dakika lan. Ayşegül Hanım bunun kocası bunu aldatıyor. Valentino diye biriyle aldatıyor. Oo. Ben şimdi çıkışın içinden. Ben gözlerimle gördüm iki gözüm ölüm <laughs> ah. Ben aldatmayacağım ki sana yalan söyledi. İnanma sen ona. İnanma aramızı bozuyor. <laughs> sen Valentino ile aldatmıyor musun? Ha? Valentino ile aldatıyor musun? Evet. Aa. Bak. <laughs> Ayşe ulanım ben yalan söylemem. Bizde yalan yok yani. Valentino ile kendisi beraber Ayşegül Hanım bu Cengiz bir bağlar mısın telefona? Bir kat söyleyecek bir şeyim var. Alkan Hanım da buradayken. Evet. He bağlı mı Cengiz? Bir dakika he bağlı. Alo. Alo. Alo Cengiz beni duyuyor musun? Evet duyuyorum. Duymaz olaydım inşallah. Duymaz olaydım inşallah senin o sesini ben. Ne alakası var ya bana bir kat Ne alakası var? Bana bak. Ayşegül Hanım öncelikle yapımda ve yayında emeği geçiyor. Gel bakalım gel bakalım. Bana ne alakası var? Ben sana bunu açıyorum. Bir Herkesin sus lan. Bir sus lan. Ayşegül hanım öncelikle yayında ve yapım demeye geçen herkesin Allah belasını versin diyerek yayına başlamak isterim. Eee bu... Huuu! <laughs> Vallahi <laughs> yalan! Vallahi yalan Ayşegül hanım! Ne yalan? Ne yalan o yal ne? Ayşegül hanım e, benim bu telefonu açma sebebim ben yazıhanedeydim abi. Gelin zekalı! Gelin zekalı bak Cengiz! Lan oğlum bak, cengiz. ne diyorsun lan? Ne bozuşuruz bak. Ne diyorsun? Oh, bak Cengiz. Niye ben bozuşacağım senle ben? Ayşegül, ortasına... ...kanak <laughs> vururum bak. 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 Kameraya vurup durma oğlum bak. Koçum. Ayşegül Hanım, vallahi yalan konuşuyor. Ben yalan konuşmam. Vallahi yalan konuşuyor. Ya ne dedim de yalan... Ayşegül Hanım... ...fazla konuşmayalım. Açın bakın memeleri Mosbot. Ah. Oh! Üstüme iyilik sağlık Ayşegül Hanım. Ben nerede Cengiz'le birlikte olmuşum? Açın dün bakalım. De... Dün Dön gece... Dün her yeri sevişmişim. Nerede? Deli gibi sevişti. Deli sevişti. Memeleri mospor. Açın bak. Benim göğsümde morluk var mı? Yok. Sen nereden biliyorsun lan? Konuş lan? Cengiz yalan söyleme. Ne zaman eve geliyorsun da bu kadınla sevişiyorsun? Yalancı seni. Oh. Ayarsın seni. Utanmaz sen Şerefsiz seni be. Bıçtık senden oh. be. Allah Allah. Utanmaz adamsın sen ya. Bu kadın işkence yaptıkları yetmedi mi? Aç bıraktın yetmedi mi senin ya? Utanma sen seni. Da, bir sus da tüküreyim lan. Bir sus lan. Oh. Bir de ben tüküreyim. Konuş. Alo. no <laughs> Yemin ediyorum mememde hiç morluk yok. Açın yani bakın. Zaten bana bu kadar saçma bir şey olur mu? Morluk olursa burada olur. Yani o erkek de olur Morluk boyun kenarında. O erkek, erkek olur. O bende oluyor. Başka erkek kadınlar yapınca. senin yanlış mı konuşuyorsun? Erkek boyun kenarını yemer yani. Erkek yemez kadın evet, emer, boyun kenarını. Evet boyun kenarını biz burada açıp göstereceğiz ama canlı yayın olmaz. Ayıp olur. Rütüksüzü yasaklar diye gösteremiyoruz. Oraya oluyor zaten. İstersen

Ben bana aç Ulan ben açıyorum zaten aç aç ben aç açtım oraya açma. Ayşe Kur'an'ım gözlükte morluk yoksa ben valla e, yemin Ayşe ediyorum Bu bak, iddialarına göre benim göğüslerimin her tarafının morluk olması gerekiyor. Özellikle de evet özellikle de alt tarafları. Alt taraflarından Ne benim Ayşe Nevriye. Bak şimdi! Ne var oğuz, lan? Oğuz, oğuz. Lan bana bak o, oğlum koçum. Oğuz. Lan koç açacaksın beni daha fazla Tut atla kalamam. Müşteri geldi aşağı Hanım. Tut bakalım Aşağı Ayşe bak şimdi. Aç. Oğuz, oğuz. Oğuz. Oğuz.

아니, 아